Gülnaz. Merdo köye kadar gelmiş. Görüşmek istememişsin.
İstemedim.
Neden Gülnaz? Hayatını hiçe sayıp ayağına kadar gelmiş Merdo. Neden istemedi?
Bu sevda bize ölümden başka hiçbir şey getirmedi. Biz bir gençlik cehaletiyle sevdik birbirimizi. Sonu felaket oldu. Ailem dur dedikçe ben devam ettim. Ben şimdi nasıl görüşmek isteyeyim ki Merdo'yla?
Ama ben yaralar kabuk bağlayınca sen Merdo'yla...
Sen de Sultan'la, değil mi? Öyle düşünmüştün.
Evet. En başından beri böyle düşündüm.
Ömer, ben bu saatten sonra Merdo'yla birlikte olamam. Ama Sultan'la birlikte olmak senin hakkın. İstersen ben çekilirim aradan. Kendini yük hissetme. Bu zoraki evliliği bitirebiliriz.
Gülnaz sen...
Ben başımın çaresine bakarım Ömer. Sen beni düşünme. İstediğin zaman boşanma işlemlerini başlatabilirsin.
Raziye Ana Sultan evde mi?
Evde oğlum, geç içeri.
Sağ olasın.
Nereden hoş geldin? Bir şey mi oldu?
Hoş bulduk. Sultan Hanım, şirket müdürü geldi dün gece. Şimdi baraj alanında sizi bekliyor.
Allah Allah. Niye böyle apar topar geldik ki acaba, bir gelişme mi var?
Vallahi bilmiyorum, bana da bir şey demedi.
Tamam çıkalım hadi.